Bağışlayın beni sevdalarım, kendimi parçalara ah ayıramadım. Alın gidin korkularımı, saçlarını ellerinizle okşayın. Hiçbir ayrılık yeniden yaratmıyor artık beni. Alın gidin korkularımı, saçlarımı ellerinizle okşayın. Bütün ayrılıklar sabah olunca alıyor nefesimi. Kan revan içindeyim ah, <laughs> gönlümün
dibindeyim,
cennetin izindeyim. Kurtar ne olur ne olur, kan revan içindeyim ah, Gön gönlümün derdindeyim, yerlerin dibindeyim.
Kurtar
ne olur ne olur, kan revan. Ananı sikeyim, kan revanını geç.